Ne yapıyorsun?
Ceza yazıyorum.
Ne cezası?
Trafik Denetleme Eğitim Büro görevlilerince ‘Ailemin ve Ülkemin Trafik Polisiyim’ kimlik kartı ile kırmızı düdük verilen yedi yaşındaki Cevdet Çınar Özen, kendisine verilen görevi yerine getirerek trafik kurallarına uymayan babasına ceza yazdı.
Ben artık ailemin trafik polisi.
Hı, tamam.
Polis abi bana kimlik kartı ve kırmızı düdük verdi. Beni ailemin trafik polisi yaptı ve bana dört görev verdi. Emniyet kemeri takılması, telefonla konuşulmaması, kırmızı ışıkta geçirmemesi, araç ya hız yapılmaması. Babam geçen gün hız yaptığı için beni dinlemedi. Aşırı ama aşırı hız yaptığı için babama yüz altmış T L ceza yazdım.